Şimdi başımızda sanki hiç kimse yok gibi. Her gün zam, her gün zam. Bir tane küçük altın bir milyar olmuş. Benim emekli maaşım bir milyar. Bir küçük altın ediyor. Onun ıslayıp suyunu mu içeceğiz biz? Ne yapacağız? Herkes ortalık hep kalleş, dolan, dümen. Hiç kimse başımızda yok gibi. Marketlerde bir tane zeytinyağı, beş kilo zeytinyağı elli beş milyon olmuş. Zeytinyağı mı içeceğiz biz gün gün? Altı kişilik aileyiz biz, bir emekli parasıyla. Millet bizi unuttu. Baştakiler herkesi unuttu. Biz kendi halimize bırakıldık. Tamam. Biri başımızda olsun, bu marketleri denetlesin, altın yükseliyor, dolar yükseliyor, hayat pahalılığı, bıktık artık ya. Biz kimseye ulaşamıyoruz. Bizi büyüklere ulaştırmıyorlar. Biz ancak kendi kendimize bir şeyler yapmaya uğraşıyoruz. Ne yapacağız? Bu yaştan sonra işe de almıyorlar bizi. İşe de almıyorlar. Alsın o emeklileri işe alsınlar. Ablam işe de koymuyorlar. Sen elli yaşındasın, elli beş yaşındasın, sana iş yok diyor. Aldığım bir beş, bir milyar beş yüz ya da altı yüz elli. bir milyar altı yüz elli. Benim eşim öldü. Çocuk okutuyorum, üniversite okutmaya çalışıyorum. A T T'yi kazandım. Ama ne yapacağımı bilmiyorum. Temizliklere, bulaşıklara, sabaha kadar bulaşık yıkıyorum ya. elli milyona sabaha kadar bulaşık yıkıyorum. Gelsin de onların eşleri yıkasın, çocukları yıkasın. Ne oluyor bakalım. Yeter artık, bıktık artık biz bu pahalılıktan bıktık. Yemeğe ekmek bulamıyoruz ya. Utanmasam burada simit satacağım ben ya. Bu kadar. Baştakilere bunu duyurun. Her gün dolar yükseliyor, altın yükseliyor, hayat pahalı. Bu yemeği içmeyi bari bir alt seviyeye uzat indirsinler. Bir çay çıkmış kırk milyon, bir kilo çay kırk milyon. Ya biz ne yapacağız? Çoluğumuzu çocuğumuzu yedirmeye, içirmeye uğraşıyoruz. Yeter artık, bıktık. Baştakiler de herkesten bıktık artık biz. Hangisi gelirse gelsin koltuğa oturduğu zaman seni unutuyor. Bir o tarafa dönüyor, bir bu tarafa dönüyor, seni unutuyor arkadaş. Fakir iyice fakirleşti, zengin iyice aldı başını gidiyor. Yok yastık altı yapın, yok şunu. Ne var da neyi yastık altı yapacağız biz? Ya arkadaşım bu kadar. Bunları duyurun. Millet aç aç. Tamam. Her yer yüzümüze kapalı. Bu kadar arkadaş.
Teşekkürler.